Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kocaeli ilimizin, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin e, sizler için paylaşmış olduğu aylık namaz vakit programına detay olarak Diyanet Veri ile birlikte bu videomuzda bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Kocaeli namaz vakit videolarımızın devamı ve bu videolardan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte detaylı olarak aktarımı gerçekleştirerek başlayalım. Burada Kocaeli hakkında bazı bilgiler erişim sağlayabiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönünde kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönünde kıble açısı gibi. Mart iki bin yirmi üç Kocaeli Namaz Vakit Programı bir Mart'tan otuz bir Mart'a kadar ki tüm altı vakit ekranda görebileceğiniz tüm altı vakite direkt olarak erişim sağlayabiliyorsunuz. Siz de istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilirsiniz. Tabi bu vakitler ekranda görebildiğiniz işte imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam, yatsı gibi vakitler olacaktır. Ayın yirmi üçü itibariyle yirmi üç Mart Perşembe itibariyle on bir ayın sultanı Ramazan ayı da başlıyor olacak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.